Cenab-ı Hak kalbi selim ile onun huzuruna gelmemizi istiyor. Bu bir insan kalbi. Pak, temiz ve acıdır. Peki insanın kalbi nasıl kararır? Günahlar. Günah. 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 Bunlar tabii ki küçük günahlar. Büyük günahlardan sakınmış bir kalp. Günah. Günah. Allah korusun kalp kapkara kesildi. Peki bunun çaresi ne? İstiğfar. Estağfurullah, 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 estağfurullah. Daima istiğfar. Estağfurullah, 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 estağfurullah. Kalbimiz tekrardan istiğfar sayesinde pak, temiz ve acıtıcı oldu. Dikkat ederseniz küçük bir günah kalbi karartırken onu temizlemek için büyük istiğfar gerekir. Siz de bolca istiğfar edin.